Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme videosu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte diş macunu incelemesi, Colgate çürüğe karşı etkili diş macunu. Üçlü etki: bir güçlü dişler, iki beyaz dişler, ferah nefes, ne ne ferahlığı. Böyle böyle şöyle kapatıyorum. Böyle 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 arkadaşlar.
Tomato.
Şöyle şöyle de. Evet arkadaşlar, bunu açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi açalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir macun.
Stomach.
Bakın şöyle. Bir ben de bir bakayım. Bir de arkadaşlar jelatini yok. Jelatinsiz. Heh. Bakın şöyle. Hı. Şöyle koyalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşürüz. Bay bay.